Bu Mustafa abilerin evin o günde. Gittim ki oğlak ipe düşmüş boğazından, öyle de sıkmış ki açma dahi açamadım.
Hmm.
Oğlağı elime aldım ki post, cam man hiçbir şey yok.
İpi keseydin.
İpi kesti, halısı çağırdım, bıçağım da yok. Halısı da o yanki ahırın o günde. İpi de kesti, oğlak böyle atmış kendini, çul ölmüş. Dedi ki ya, halısı dedi ki bundan iş geçmiş. Dedim hala acele etme. Neyse bu oğlağın ağzını tuttum, burnundan ufurmaya başladım.
Ha, iyi işte bak. Hay- hayat vermişsin ona.
Bir iki kaburga maburga masajı yaptım. Şimdi hem ufurayım hem geri alayım.
Hmm.
Yani olur ya hayvan sadece ufurmayla balon gibi şişer kalır. Bir, iki, bir, iki, bir on on beş defa böyle ufurdum. Bir de baktım böyle etti bak. Ula halis bu bir şey diyecek bize bak. Ağzını açayım. Bir iki daha takviye ettim. Neyse oğlak ayağa kalktı. Ama belki iki saat, belki üç saat nefes döktü.
Hmm.
Eğlendi. Baktı ki
Kalkmazsa suni solunum yapmışsın da.
işte demek ki tam yerinde zamanında yetişmiş yok.
Evet.
Hayvanlar çok nefessiz kalabiliyor demek.
Hmm.
Yok, beyin ölümü geç gerçekleşiyor ya. Yeni.